Tipe okey sen markaya takılıyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Nikon 14-24 sökeceğiz.
Başka yerden al. Telefon takılacak kısmını al.
Benim sevdiğim bir objektif bu.
Evet.
Zoom'u sıkışık.
Tamam.
Dönüyor ama sıkı dönüyor. Şimdi bunu sökeceğiz, bakacağız neden dolayı yapıyor.
Sana şey ucuz ışık mı lazım?
Ara ara videolar çekmeye çalışıyorum.
Burada bir sürü ışık var da yeni geldi, pahalı hepsi.
Bu objektif de özel bir objektif olduğu için bunu da bir beraber sökelim istedim.
Öyle ucuz ışık yok.
Şimdi başlayalım sökmeye.
Ya burada dükkanın önünde
Tabii telefonlar geliyor.
ama burada bir sürü ışık var da pahalı buradakiler.
Kapatalım bunu.
Vallahi en düşüğü 500 liradan başlıyor. 500-600 lira. Ben nasıl ayarlayayım dedim, burada biraz ayarlayamam.
Her zaman dediğimiz gibi vidalara dikkat edeceğiz arkadaşlar.
Öyle dedi.
Yani bakın şu aranın vidaları da
Burada Cemil. Ama pahalı bunlar.
aranı
Ayarlamaz Cemil. Bana diyor bu ledlerden ikişer tane numune göndersin diyor.
ne? Göndeririz.
Yıldız.
Tamam. Tamam.
Tamam dedi. Gönderir. Tamam.
Bu vidaların da kendi tornavidası var yani bozmamak adına. Şimdi bayoneti alalım. Geçenlerde 7200'ü sökmüştük ya. İşte çok sevdiğim bir abim mesaj attı. Videoyu izleyip söktüm. İki parça oldu, toplayamadım. İki tane 16-35 çıktı dedi. Bayağı bir gülmüştüm. Arkadaşlar sökülebilir ama işte hani hakikaten benim böyle söktüğüm gibi olmuyor. Çünkü sökerken biz birçok şeye dikkat ediyoruz. Ya da her söktüğümüz parçanın bir ayarı var. Mesela şu basit bir şey çıkarttık ama şunun şu diyafram parçasının girdiği yer zor yani. Ama bilmek gerekiyor. Videoda da gösteremiyorum nasıl olduğunu. Bakın şu parçayı çıkarttığımız zaman inşallah düzelir. Bazen bu parçadan dolayı olabiliyor. Olmazsa eğer zoom'u dağıtacağız. Dış kasayı alacağız.
Bakıyoruz. Gördünüz mü? Yumuşacık oldu. Sıfır gibi. Yani hata neydeymiş? Hata objektifte değil. Hata bu parçada. Buradaki hatayı da size göstereyim. Detaylı bir şekilde göstereyim. Hatta ben gördüm. Gördüm mü? Yok, yanlış görmüşüm. Ama gösteriyorum ben şimdi hatayı. Şimdi bu objektif burada çalışırken arkadaşlar, bakın şurası, şu parça buranın içinde geziyor. Şurada. Burada ufak bir toz bile olsa sıkıştırabiliyor. Toz değil de ufak bir, bu döküm bir kasadır. Alüminyumla döküm gibi bir arada bir şeydir bu böyle. Hafif bir yamulduğu zaman, yani hafif dediğim ne biliyor musunuz? Çantadaki ufak bir sıkışmadan dolayı bile yamulabiliyor bu. Hafif bir yamulmadan dolayı bile bu parçayı sıkıştırabiliyor. Bunun burada rahat dönmesini engelliyor. Şimdi biz buradaki sıkışan yer neresiyse orayı tespit edeceğiz. Orayı düzelteceğiz ve ilk günkü gibi çalışmaya devam edecek. Çok fazla sökemedik ama çok basit bir sorunu iş büyümeden çözdük. Sahibine geçmiş olsun diyorum. Bu arada bu objektif bizim garantili bir objektifimizdi. Sevdiğim bir abimin de objektif. Sevdiğim bir abiye vermiştik. Garanti dahilinde yapılıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.